Evet arkadaşlar, gelelim Fadime'mize. Şimdi e, Fadime'miz, onu bugün almam gerekiyordu. Fadime'mizin ishalı var. İshalını atamadığı için veterinerim dedi ki sana şu an Fadime'yi vermek istemiyorum. Neden? üç beş gün neyse yine kalsın. Gerekli tedavisini ben yapacağım. O benim buraya kadar. Buradan sonrası bana ait. Evet, bunların tabii ki bir maliyeti var ama e, onlar bende. Velhasıl kelam. Onu da bir halledelim, öyle vereyim. İşini yapıyor, onun farkındayım. Bunu siz de biliyorsunuz, anlıyorsunuz ama bilmeyenler için de söylerim genelde. E, velhasıl kelam, Fadime'miz de iyi, sağlığı yerinde. Fadime'miz de nasipse üç beş güne kadar bizde olur diye düşünüyorum. Doğru mu? Peki. Gelelim diğer konuya. Asıl diğer konumuz neydi arkadaşlar? Mucizemiz. Mucizemizle ilgili sizlere bir paylaşım yapacağım. E, veterinerim konuştu, onlara anlattı bir şeyler derdine göre, yani bildiği. Çünkü onun gittiği süreçten bu sürece kadar ne oldu, ne bitti, nasıl bir yol çizdik, nelerle mücadele ettik ve nasıl sonuçlar aldık? Sonuçlar aslında iyiye gidiyor. Neden iyiye gidiyor? Mesela tam değil ama idrarını atmaya başladı. Bak, tam değil. Ondan sonra ee, belden aşağısını hissetmezken ayaktan iğne vesaire herhangi bir müdahale yapıldığında acısını hissettiğini sana belli diyor. Güzel bir etkileşim. Bununla alakalı zaten sizlere bir paylaşım yapacağım. Ondan sonra e, olan biten ne varsa mucizeyle ilgili sizlerle kare kare paylaşmak zorundayım.